Herkese selamlar. Gelin bugün şöyle zamanda bir yolculuk yapalım ve 80'lerin o unutulmaz bilim kurgu filmlerini tekrar bir hatırlayalım. O filmlerin yapay zeka hakkında bize neler anlattığını, neleri hayal ettiğini bir masaya yatıralım diyorum. Acaba o filmlerdeki gelecek bizim bugün yaşadığımız gerçeklikle ne kadar örtüşüyor? Hadi derin bir dalış yapalım.
İşte en kilit soru bu. Gerçekten de o dönemin hayal gücü bugünün teknolojisini ne kadar öngörebildi? Nostalji ile teknolojiyi bir araya getiren bu yolculukta, inanın bana, bulacağımız cevaplar sizi epey şaşırtacak.
Şimdi şunu bir anlamak lazım. 80'ler ilginç bir dönemdi. Bir anda teknolojiye karşı müthiş bir heyecan vardı. Kişisel bilgisayarlar evlere giriyordu. Ama diğer yanda da Soğuk Savaş'ın getirdiği o her an her şey olabilir endişesi, o paranoya hakimdi. İşte bu ikilem filmlere birebir yansımıştı. Yapay zeka kimi zaman insanlığın en büyük yardımcısı, kimi zaman da sonunu getirecek en büyük tehdit olarak karşımıza çıkıyordu.
Elbette o filmlerdeki bazı fikirler tamamen fantazi olarak kaldı, kabul edelim. Ama bazıları da var ki şaşırtıcı derecede isabetli çıktı. İnsan izleyince vay be bunu nasıl düşünmüşler diyor. İşte şimdi 80'ler sinemasının tutturduğu o kehanetlere yakından bakalım.
En ince detaylara inmeden önce gelin şu büyük resme bir bakalım. Bakın, tablonun bir tarafında hayatımızın her anına sızmış, işlerimizi kolaylaştıran, bize yardımcı olan bir yapay zeka var. Bu konuda tahminler gerçekten çok başarılı. Diğer tarafta ise ne var? Kendi bilinci olan, duyguları olan, hatta kendi hedefleri peşinde koşan otonom makineler. İşte bu noktada hayal gücünün gerçeğin çok ama çok ötesine geçtiğini görüyoruz. Bu iki sütun arasındaki fark aslında 80'lerin vizyonuyla günümüzün gerçeği arasındaki en temel ayrımı bize gösteriyor.
İşin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu tahminlerin artık bize ne kadar normal geldiği. Düşünsenize, Geleceğe Dönüş'teki akıllı evler artık birer lüks değil. Siri'ye Alexa'ya bir şeyler sormak, Michael Knight'ın kol saatine konuşarak KITT'i çağırmasından konsept olarak ne farkı var? Ve evet, bir zamanlar bize çok tuhaf gelen bir bilgisayarın kendi kendine şarkı bestelediği o Electric Dreams filmi, bugün üretken yapay zeka tam da bunu yapıyor.
Ve doğru tahminler bitmiyor. Bir zamanlar tamamen bilim kurgu olan bazı fikirler şimdi teknoloji dünyasının günlük pratik sorunları haline geldi. Mesela bir yapay zekanın satrançta veya Go'da dünyanın en iyi oyuncusunu yenmesi artık haber değeri bile taşımıyor. Ama daha da çarpıcısı var. Blade Runner'daki o meşhur test. Hani birinin insan mı yoksa replikant mı olduğunu anlamaya çalışan o sorgulama. Bugün hepimiz sosyal medyada bir resme veya yazıya bakıp bunu bir insan mı yaptı yoksa bir makine mi diye sormuyor muyuz? İşte o test hayatımızın bir parçası oldu.
Peki, neleri ıskaladılar? Ya da belki de henüz ıskaladılar demeliyiz. Gelin şimdi hikayenin diğer tarafına geçelim ve hala bilim kurgu filmlerinin sayfalarında kalmış o fantazilere odaklanalım.
Belki de en büyük fark yapay zekanın vücudu konusunda çıktı. 80'ler bize hep insan gibi görünen, iki kolu iki bacağı olan robotlar vaat etti. Ama bugünün yapay zekası çoğunlukla soyut bir şey. O bir kod, bir algoritma, telefonumuzun içinde, bilgisayarımızda, sunucularda fiziksel bir bedeni yok. Yani yapay zekanın şeklini, şemalini hiç mi hiç doğru tahmin edememişler.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya, en büyük eksikliğe. Filmlerdeki yapay zekalar ne yapardı? Aşık olurlardı, korkarlardı, öfkelenirlerdi, intikam alırlardı. Bizim en gelişmiş yapay zeka modellerimiz bile duyguları sadece matematiksel olarak anlıyor, taklit ediyor ama asla gerçekten hissetmiyor. O bilinç sıçraması, o duygusal kıvılcım, işte o henüz gerçekleşmedi.
Bakın, bu alıntı çok yeni bir filmden alınmış olmasına rağmen konuyu o kadar güzel özetliyor ki duygusal bir yapay zeka yaratma fikri sinemacıların bugün bile çözemediği ama seyirciyi de büyülemeye devam eden o en temel mesele olmayı sürdürüyor.
80'lerin o en korkutucu, en kabus gibi senaryoları da neyse ki şimdilik rafa kalkmış durumda. Yani Kara Şimşek'teki KITT gibi kendi kendine karar verip ben bugün şuraya gidiyorum diyen bir araba hala yok. Veya savaş oyunlarındaki gibi dünyayı bir nükleer savaşın eşiğine getiren bir süper bilgisayarda en azından şimdilik yapay zeka bizim çizdiğimiz sınırlar içinde kalmaya devam ediyor.
Peki sinemanın kurgusal dünyasını bir kenara bırakırsak biz bugünün yapay zekasına nasıl geldik? Gerçek hikaye ne? Filmlerdeki gibi dramatik bir uyanış anı mı yaşandı?
Hayır, hiç de öyle olmadı. Gerçekte yapay zekanın doğuşu tek bir an değildi. Aksine on yıllara yayılan, denemelerle, yanılmalarla dolu, hatta bazen duraklayan, yavaş ve sancılı bir süreçti.
Bu yolculuk Alan Turing'in o efsanevi sorusuyla başladı. Makinalar düşünebilir mi? Sonra bu alana bir isim konuldu. Ama asıl ironi şurada. Tam da 80'lerde sinemada terminatörler, KITT'ler havada uçuşurken gerçek dünyada yapay zeka araştırmaları fonların kesildiği, ilginin azaldığı bir kış uykusuna yatmıştı. Asıl uyanış çok daha sonra geldi. Önce Deep Blue'nun satrançta insanı yenmesiyle ama asıl devrim 2010'lardan sonra yaşadığımız bu derin öğrenme patlamasıyla oldu. Yani filmlerle gerçeklik adeta farklı zaman çizgilerinde ilerliyordu.
Bugün duyduğumuz tüm bu yapay zeka devriminin kalbinde de işte bu kavram yatıyor. Makine öğrenmesi. Ve ne kadar ilginçtir ki bu fikir 1959 gibi çok erken bir tarihte ortaya atılmış. En basit anlatımıyla bir makineye ne yapacağını tek tek satır satır kodlamak yerine ona tonlarca veri verip al bu örneklerden sen kendi kendine öğren demek.
Peki tüm bu geçmişi ve bugünü bir araya getirdiğimizde gelecek için ne söyleyebiliriz? Ufukta bizi 80'lerin o parlak hayalleri mi bekliyor yoksa o karanlık kabusları mı?
İşte bütün hikayenin en temel özeti bu. 80'ler yapay zekanın ne olacağını, yani hayatımızın her alanına yayılacağını doğru tahmin etti ama nasıl olacağını, yani insana benzemeyen, veriyle beslenen araçlar şeklinde karşımıza çıkacağını öngöremedi. Biz Terminator'ı beklerken Siri ile karşılaştık.
Sonuç olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu filmler yapay zekanın hayatımıza entegrasyonu konusunda adeta birer kahin gibiydi. Ama aynı zamanda bu inanılmaz gücün potansiyel tehlikeleri konusunda da hala geçerliliğini koruyan birer uyarı işareti olmaya devam ediyorlar.
Peki ya o en büyük, en dramatik kehanet? Yani kontrolden çıkmış, kendi başına hareket eden bir yapay zeka. Bu fikir gerçekten tamamen masadan kalktı mı? Yoksa bu sadece henüz ulaşmadığımız bir gelecek mi? Bu soru üzerine hepimizin biraz düşünmesi gerekiyor sanırım.